Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne Lutan leminel murselin. İz necceynahu ve ehlehu ecma'in. İlla acuzen fil gâbirin. ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum bu ayetler Saffat suresinden 133. ayetle başladık ve mütakibindeki ayetleri okuduk. وَاِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. Muhakkak ki Lut da elçilerdendi. O da gönderilenlerden biriydi. وَاِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ. Ki biz onu da ailesini de topluca kurtarmış idik. Hz. Lut Aleyhisselam'ı konuşuyoruz. Onun kavmini konuştuk. Cenab-ı Hakk'ın اِذْ نَجَّيْنَاهُ, hani biz onu kurtarmıştık dediği kavmini. Bu kavmindeki sıkıntı neydi? Problem neydi? Onların neyinden, hangi halinden, ehvalinden Hz. Lut'u Cenab-ı Hak kurtardı. Hz. Lut kavmine seslenirken diyor ki innekum lete'tûnel fahişete, siz öyle bir fahişe yapıyorsunuz ki, öyle bir taşkınlık, öyle bir azgınlık yapıyorsunuz ki مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Alemde kimse sizi bu hususta geçmedi. Yani bu hususta sizden önce kimse böyle bir şey yapmadı. Öyle anlaşılıyor ki bu ifadeden, ki bu Kur'an'da birkaç yerde tekrarlanıyor. Hz. Lut Aleyhisselam'ın kavminin bu işlediği fuhuş biçimi öncesinde var olmayan bir şey. Yani ilk defa bunlarda görülmüş olan bir şey. Bu da belki bir yönüyle şöyle düşündürebilir bizi. Eğer insanın tabiatında olan bir şey olsaydı daha baştan itibaren insanlığın tümünde görünürdü. Sonradan ortaya çıkan türedi bir şey olmazdı. Hz. Lut'un kavminde görülen ilk defa onlarda görüldüğüne göre bu sonradan ortaya çıkan bir şeydir. İnsanlığın genlerinde olan bir şey değildir. Hz. Lut Aleyhisselam'ın kavminde zuhur etmiştir. Bir azgınlık numunesi, bir taşkınlık örneğidir. O yüzden Hz. Lut diyor ki اَاِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ, siz öyle bir fahişeyi yapıyorsunuz ki مَا سَبَقَكُمْ, kimse sizi bu hususta geçmedi. مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ, alemde hiçbir millette bu görülmedi sizden önce, hiçbir toplulukta. Belki Hz. Lut Aleyhisselam kavmine böyle derken onların yaptığı biçimiyle topluca, aleni olarak, umumi olarak, yani bir milletin tümünün Lut'un kavminde olduğu gibi bunu aleni, açıktan açığa yaptığı biçimiyle mi kastediyor? İstisnaları da mı işin içinde tutuyor? Doğuştan itibaren belli kusurlarla doğan, dolayısıyla kendi kişiliğinde kimi arızalar bulunan kimseler de buna dahil mi değil mi? Hz. Lut Aleyhisselam'ın kavminde böyle umumi bir taşkınlık, umumi bir durum söz konusu olduğuna göre bu artık öyle istisnai yaratılıştan gelen kimi arızalar ile izah edilecek bir şey değil. Bu umumi bir taşkınlık. İnsanların, erkeklerin tümünde görülen bir taşkınlık. Hz. Lut Aleyhisselam innekum lete'tûne ricâle şehveten min dûnin nisâ. Siz kadınları bırakıp erkeklere varıyorsunuz şehvet amacıyla diyor ve bunu karşısındaki topluluğa, kavmine bütünüyle söylüyor. Dolayısıyla bu böyle bir dediğim gibi kişisel yaratılıştan gelen bir kimi arıza ve kusurdan tecelli eden, oradan neşet eden, kaynaklanan bir şey değil. Bu insanların taşkınlık olaraktan, azgınlık olaraktan başvurdukları bir şey. Üstelik aleni yapıyorlar. Ortak alanda göz göre göre birbirlerini müşahede ede ede. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Hz. Lut Aleyhisselam onların bu davranışını evvela cehalet olarak tarif ediyor. اِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. Bu bir cehalet örneğidir. Bu sizin bilgisizliğinizi, Cenab-ı Hakk'ın size gösterdiği temiz, size eşlerinizden yarattığı hoş olan şeyleri göz ardı etmekliğinizden kaynaklanan bir şey.
Bu tertemiz yolu bırakıp yanlışa kendinizi sürüklemenizden kaynaklanan bir şey. Cehalet böyle bir şeydir. Hakikati, doğruyu, güzeli var iken insanın kötüsüne yönelmesi, onu bypass etmesi, göz ardı etmesi, cehile bir şeyden vazgeçmek, onu görmezden gelmek. Siz innekum kavmun techeluun. Çünkü وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ اَزْوَاجِكُمْ. Erkeklere varıp Rabbinizin size eşlerinizden yarattığı güzel ve hoş şeyleri bırakıyorsunuz, göz ardı ediyorsunuz. Bu cehalettir bir yan itibariyle. Başka bir yan itibariyle de yine Hz. Lut kavmine innekum kavmun musrifun diyor. Siz israf eden bir topluluksunuz. Neden? Çünkü Allah size bu manada, bu amaca hizmet etmek üzere eşlerinizden güzel ve hoş bir karşılık yaratmış iken siz onu görmezden gelip cehalet ile bir tarafa bıraktınız, erkeklere varıyorsunuz. Bu arada da onu ne yapmış oluyorsunuz? İsraf etmiş oluyorsunuz. Allah'ın size nimet olarak yarattığı eşlerinizi bu anlamda değerlendirmemiş oluyorsunuz. Kendi aranızda birbirinize vararak erkekler olarak böyle bir yanlışa sürüklenirken aynı zamanda israf içerisindesiniz. Dolayısıyla bir yanı itibariyle cehalet, bir yanı itibariyle israf olan bu cürmün kendisi aslında öyle israf ve cehalet gibi basit olarak değerlendirilecek bir şey değil diyemeyiz. Bu çok büyük bir cürüm. Bu cürüm o kadar büyük bir cürüm ki Cenab-ı Hak bunu tarif ederken cehalet olarak, israf olarak tarif ediyor. Şu halde eğer zihnimizde cehalet küçük bir şeyse, israf küçük bir şeyse onları bu seviyeye yükseltmemiz lazım. İsraf çok büyük bir cürümdür. Çok büyük bir yanlıştır. Nimeti terk edip başka alanlara yönelmek, Allah'ın karşılığında bir nimet, halk ettiği nimeti, yarattığı nimeti boşa harcayıp onu boşa bırakıp başka alanlara yönelmek hem büyük bir cehalettir hem büyük bir israftır. Bu manada bu ikisi çok büyük bir cürüm. Hz. Lut aleyhisselam kavmine böyle derken onların taşkınlıklarını hafife almıyor, küçümsemiyor. Tam tersi büyük bir nitelemede bulunuyor. Cehalet olarak niteliyor. Dolayısıyla cehalet bizde mazur görülebilecek ufak tefek kusurlara çoğunlukla, kusurlar için çoğunlukla kullanılan bir şey. Kur'an'da böyle değil. Hatırlayın ki Hz. Musa aleyhisselam da kavminin kendisinden putlar ihdas etmesini istemelerine karşılık dedi ki innekum kavmun teçhalun. Siz cehalet üzere cahilce davranan bir topluluksunuz ki onlar şirke başvurmak istemişlerdi.
Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra اِجَعَلْ لَنَا اِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَا, bizim de ilahlarımız olsun şu falanca toplulukta gördüğümüz putlar gibi. Bundan daha büyük bir taşkınlık, daha büyük bir yanlışlık olur mu? Hz. Musa aleyhisselam da bunu اِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ dedi. Cehaletle tarif etti. Dolayısıyla cehalet, yani bilgiyi ve hakikati ulaşabilecekken ulaşmamak, onu göz ardı edip kullanmamak, değerlendirmemek büyük bir cürümdür, büyük bir vebaldir, günahtır. Bu basit bir şey olarak algılanamaz. Hz. Lut aleyhisselam kavmine böyle dedi. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Kimsenin yapmadığı bir taşkınlığı, kimsenin yapmadığı bir fuhşu işlemektesiniz. İlk defa bunu siz ortaya çıkardınız ve böylece kalacaksınız, böyle bilineceksiniz diye onları şiddetle uyardı. Hz. Lut aleyhisselam kavminin bu taşkınlığını, yanlışlığını gördüğünde قَالَ رَبِّ نَجِّنِي وَأَهْلِي مِمَّا يَعْمَلُونَ. Rabbim beni de ailemi de bunların yaptıklarından kurtar dedi. Dolayısıyla bizim Saffat Suresi 134. ayette okuduğumuz bu ifade, yani اِذْ نَجَّيْنَاهُ, hani onu kurtardığımızda diye Cenab-ı Hakk'ın söylediği bu ifade aslında vaktiyle Hz. Lut Aleyhisselam'ın bir duasının karşılığıdır, neticesidir. Ne demişti o? Rabbi neccini ve ehli, Rabbim beni de ailemi de kurtar. Mimma ya'melun, bunların yaptıklarından. Bir insan böyle bir müfsit bir toplum içerisinde, böylesine yanlış bir toplum içerisinde bulunursa, onun yapacağı şey kendisini önce, sonra ailesini böyle bir durumdan kurtarması için Cenab-ı Hakk'a dua etmesi olur. Hz. Lut da böyle yaptı. Rabbi neccini, beni kurtar, ve ehli, ve ailemi kurtar. Mimma ya'melun, bunların yaptıklarından. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. İz necceynahu ve ehlehu ecma'in. Hani biz onu da ve ailesini de, tamam böyle kalsın.
Tam şimdi. اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ اَجْمَعِينَ. Hani biz onu da ailesini de kurtarmıştık diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla Allah Hazreti Lut Aleyhisselam'ın duasına icabet etti. Kendisini de ailesini de kurtardı. Duasında önce kendisini anmıştı Hazreti Lut Aleyhisselam. Rabbine cini, beni kurtar diye. Çünkü insan önce kendisini kurtarmakla kendisine önce bu manada kendisine bir yarar sağlamalı. Ailemi kurtar, ben önemli değil diyemez. Böyle bir sıralama yok en azından Kur'an-ı Kerim'de. Hz. Lut Aleyhisselam da önce beni kurtar diyor Cenab-ı Hakk'a. Sonra ailemi kurtar diyor. Kendisini öncelemesi icap eder kişinin. Kurtuluş şu talep etmede. Çünkü bu kurtuluşu talep etmek Cenab-ı Hak'tan, hidayeti talep etmek Cenab-ı Hak'tan, fesada pisliğe bulaşmadan korunmayı talep etmek, bu var olan az bir sermayeden hisse almak gibi bir şey değil.